Cezasını çekecek. Sen de boşanıp rahat edeceksin.
Yakalanmadan da boşanmam lazım benim. Adresini bulamıyorlarsa bana ne? Beni onunla evli kalmaya mecbur edemezler ki.
Ama ne?
Ne diyor senin avukat? Adam katil. İşte boşanma sebebi. Kabul etmezler mi?
Ya bundan daha önemli bir sebep olur mu? Tabii ki kabul ederler.
İnşallah yarabbim.
Bir haber çıkmadı hala. Bu yine kurtuldu, ben size söyleyeyim yani.
Ya sabır, ya sabır.
Ay, ay anam. Ay, anam öldüm.
İçin çıksın.
Oy anam oy.
Ulan madem yüzme bilmiyorsun, ne çıkıyorsun bu ağaca salak? Hiç. Deniz tutan adamın balıkta ne işi var? He?
Ya.
Senin yüzünden ayıldım, ayıldım. İn toprağa öp, hadi.
Ha? Usta. Ya kaptan. Geçerdi şimdi, indirme ya.
İn be. Seninle mi uğraşacağım? Dert oldun başıma. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Hop.
Eh.
Allah be, yuh öküz.
Hadi. Hadi.
Bütün otobüs terminalleri, garlar kontrol altında. Kilit noktalarda da ekipler arama çalışması yapıyor. İstanbul dışına çıkması zor.
Niyeti belli. Niye şehir dışına çıksın ki?
Gazeteleri görmüştür. Gelinliğin bize ulaşacağını da akıl ediyordur. Bir süre ortadan kaybolup kendini unutturmak isteyecek.
Buna sevinmem mi lazım şimdi?
Bugüne kadar çok suçlu yakaladım Menekşe. Mustafa'dan daha zeki katillerle baş ettim. Onu da yakalayacağım. Güven bana.
Emniyetteki dosyaları da verecekmiş mahkemeye, değil mi?
Hı hı.
Sağ olun, vallahi çok iyi olur.
Bu durumda hemen boşanırsın kesin.
<laughs> İnşallah.
Zeynep Hanım Bosna'dan dönmüşler.
Öyle.
Ne bulduğunu söyledi mi?
Kutunun izini sürmüş. Yüzsüz bunlar. Hem kutuyu çaldırdılar hem de şimdi rahat rahat konuşuyorlar.
Ne bulmuş?
Merak bile etmiyorum. O sırada düşünecek daha önemli bir şeyim vardı. Dinlemedim bile doğru dürüst. Koştum Menekşe'nin yanına geldim. Her ne öğrendiyse tadını çıkarmak istiyor. Aklı sıra kanırta kanırta söyleyecek. Ama ben ona bu zevki tattırmayacağım. O bulduysa ben de bulurum demektir. Önce şu meseleleri silelim bir kafamızdan. Sonra araştırırım.
Yok yok. Merak falan ettiğimiz yok. Bizden çıktı artık o. Ne hali varsa görsün. Yok bir şey demiyorum. Ne diyeceğim? İyi tamam. Yine de aradığın için sağ ol. Sana da.
Varmışlar mı?
Hı hı. Hüseyin'in evindelermiş.
Oh çok şükür.
Bir süre Berlin'de kalacaklarmış Hüseyinler'de.
Sorduk sanki nerede kalacaklarını.
İşgüzar işte.
Oldu işte istediği. Aldı oğlumu da götürdü ta Berlinlere. Ben bu kadınlar iş açacak başımıza diyordum. Bırak gezsin gençtir karışma diye konuşturmuyordunuz beni.
İki lokma yiyeceğiz boğazımıza dizme Süheyla. Zaten sinirler laçka yapma.
Ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.